Her gün 10 bilgi. Çiğ gıdalardaki zararlı bakteriler 4 santigratla 60 santigrat arasında hızla çoğalabilir ve gıda zehirlenmesine yol açabilir. Çiğ et, tavuk ve deniz ürünlerindeki bakteriler diğer gıdalara bulaşabilir. Bu da hastalığa neden olabilir. Etlerin uygun sıcaklıkta pişirilmesi salmonella ve E. coli gibi bakterileri yok eder. Şişmiş veya hasarlı konservelerde bulunan Clostridium botulinum toksini nadir ama ölümcül bir gıda zehirlenmesine neden olabilir. Listeria monocytogenes 4 santigrat dereceden düşük sıcaklıklarda bile üreyebilir. Bu yüzden hassas gıdalar dikkatle saklanmalıdır. Pestisit kalıntıları sebze ve meyvelerde bulunabilir. Bu da sağlık riskleri oluşturabilir. Bazı balık türlerinde, örneğin uskumru ve ton balığı, yanlış saklama sonucu histamin birikir ve zehirlenmeye yol açabilir. Küflü tahıl ve kuruyemişlerde bulunan mikotoksinler, örneğin aflatoksin, karaciğer kanserine yol açabilir. Fıstık, süt, yumurta gibi bazı gıdalar alerjik reaksiyonlara, hatta anafilaksiye neden olabilir. Çölyak hastalığı veya gluten intoleransı olan kişilerde buğday, arpa ve çavdar tüketimi sindirim sorunlarına neden olabilir.